Merhaba arkadaşlar, İki kat matematiğe hoş geldiniz. DÜZCE MEB ikinci bölümüne karşınızdayım. Devam ediyoruz soru çözümümüze. Aşağıda ikiden başlayıp elliye kadar tam kare olmayan sayıların karekökleri kartlara yazılmıştır. Buna göre bu kartlardan rastgele seçilen bir kartın üzerine yazan sayının en yakın olduğu tam sayı değerinin beş olma olasılığı kaçtır? Burada tam kare olmayan sayılar yazılmış. Oraya dikkat edelim bir kere. Ve bize ne istiyor? En yakın, e, kartın üzerine yazan sayının en yakın olduğu tam sayı değerinin beş olma olasılığı diyor. Peki bizim beş olabilmesi için kartın üzerinde karekök yirmi beş yazılmalı ki burada normalde karekök yirmi beş yok. Ben sadece karekök yirmi beş yani beşe yakın olan sayıları tespit etmeye çalışıyorum. Peki yirmi beşten geriye doğru gelelim. Burada bir de karekök on altı yazalım. Şu karekök yirmi beşten sonraki tam karemizde karekök otuz altı. Bakalım bunlardan hangisi, şu aradakilerin hangisi yirmi beşe daha yakın? Bir kere karekök yirmi dört zaten yirmi beşe yakın. Karekök yirmi üç, karekök yirmi iki, karekök yirmi bir. Karekök yirmi dersem bakın bunun arasındaki fark dört birim iken bunun arasındaki yani yirminin yirmi beş arasındaki fark beş. Bundan sonrası arkadaşlar bir kere dörde yakın almıyorum. Şimdi yirmi beşten sonrasına bakalım. otuz altıya yakın olanları eleyeceğim. Karekök yirmi altı, karekök yirmi yedi, karekök yirmi sekiz. Biraz hızlı gideceğim burayı. Karekök yirmi dokuz. Arkadaşlar karekök otuz. Bakın eğer karekök otuz bir dersem otuz bir ile otuz altı arasındaki fark beş iken yirmi beş ile otuz bir arasındaki fark altı. Yani bu sayı yani otuz birden sonraki otuz bir, otuz iki, otuz üç bunlardan sonra hepsi altıya daha yakın. Demek ki arkadaşlar beşe yakın olanlar bu. Tabi tam kare olanları almayacaktık. O yüzden bunu çıkardım işin içinden. Kaç tane varmış beşe yakın olan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane beşe yakın. O zaman istenilen durum dokuz. Şimdi geldik tüm olası durumlara. Bir kere elliden yirmi, elliden, ikiden elliye kadar kaç tane sayı var? Bunu tek tek parmakla saymamıza gerek yok. Bunu şu şekilde pratik olarak yapıyoruz. Burada elli ve iki de dahil olduğu için elliden ikiyi çıkarıyoruz. kırk sekiz. Eğer çıkarırsak ikiyi dahil etmemiş oluyoruz. Bir de artı bir dediğimiz zaman kırk dokuz tane sayı var şu anda bunun içinde. Ama bu kırk dokuz tane sayının içinde arkadaşlar ben tam kare olanları da kattım. Çünkü ben buradaki karekök dördü, karekök dokuzu da katmış oldum. Peki iki ile elli arasında kaç tane tam kare sayı var? Onlara bakalım. Karekök dört bir kere tam kare. Karekök dokuz tam kare. Karekök on altı, karekök yirmi beş, karekök otuz altı ve karekök kırk dokuz. kırk dokuz sayının içinde bunlar da dahil. Bunları çıkarmamız lazım. Çünkü tam kare olmayan demişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sayı çıkaralım. kırk dokuzdan altıyı çıkarırsak arkadaşlar kırk üç tane sayımız olacak. Cevabımız dokuz bölü kırk üç.
Aşağıda küp şeklinde bir ayrıtı altı x santimetre olan peynir kalıbı verilmiştir. Bu peynir tabana paralel ve A B B C'nin iki katı olacak şekilde doğrusal olarak kesilip iki parçaya ayrılıyor. Buna göre büyük parçanın yüzey alanının küçük parçanın yüzey alanına farkını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Küpün bir kenar uzunluğu altı x'miş. Her tarafını altı x yazabiliriz. Şurada bir bilgi vermiş. A B diyor B C'nin iki katı. Şu buranın iki katı. Bunu öyle iki sayı, yani altı x o şekilde öyle iki şekilde parçalayacağım ki arkadaşlar buradaki buradakinin iki katı olacak. Mesela siz şuna iki x, buna dört x derseniz bakın dört x iki x'in iki katı oldu. Bunu bulmanın farklı bir yolu da var. Onu da göstermek istiyorum size. Eğer ben buraya A dersem burası da iki A olmalı. Toplamı ne oldu? üç A. Çünkü iki katı demişti. üç A neye eşit? altı x'e eşit. Her tarafı eğer üçe bölersek biz A'yı x cinsinden bulmaya çalışıyoruz. Bakın A dediğimiz iki x oldu. Bu iki x'e A'nın yerine iki x koyduğum zaman burada dört x olmuş oldu. Buradan da bulabiliriz denklem mantığıyla. Peki devam edelim. Şimdi ne demişti? Büyük küp. Şu pardon büyük parça. Şu üstteki parça büyük parça. Bunun şimdi neyini bulacağız biz? Yüzey alanını bulacağız. Yüzey alanı nedir? Bunun altı tane yüzü var. Bu peynir kalıbının. Altısını tek tek bulmak demek. Şurada dört x. O zaman burası da dört x. Bunu yazalım. Şurası altı x arkadaşlar. Burası da altı x. Şurası da altı x. Küp şeklindeydi altı x. Şimdi yukarısı bir kare olduğu için küpün üst tarafı altı x, bir de altı x de altta var. iki tane altı x. Yani üst yüzeyin alanı altı x çarpı altı x'ten otuz altı x kare. Altta da var. iki tane otuz altı x kare var. iki çarpı artı. Şimdi geldik yan taraflara. Yan taraflarda da arkadaşlar bir kenarı dört x, diğer kenarı altı x olan tam dört tane yüzü var. Bir tane bu tarafta, bir tane yanda, bir tane arkada, bir tane de sol tarafta. Tam dört tane, bir kenarı dört x, diğeri altı x. Çarpalım alanı bulmak için. dört x altı x'ten çarparsak yirmi dört x kare. Peki bunu toparlayalım. Bunu çarparsak yetmiş iki x kare. dört ile yirmi dördü çarparsak doksan altı x kare. Toplamları ne olacak? yetmiş iki ve doksan altı toplarsak yüz altmış sekiz x kare. Bu büyük parça. Geçtik alttaki parçaya. Şimdi alttaki parçada da aynı şekilde altta da yine e, kare şeklinde hem üst hem alt olacak. Ve o yine üstü altı x. Şu tarafa bakalım. Şu tarafta altı x olacak. Kare şeklinde olduğu için altı x'e altı x çarparsak otuz altı x kare. E, altta da aynısından var. Şu alt tarafta da otuz altı x kare. iki tane otuz altı x kare var. Artı bir de dört tane ne var? dört tane bir kenarı iki x, diğer kenarı altı x olan dikdörtgen var arkadaşlar. iki x ile altı x çarparsam on iki x kare. Ama bundan dört tane var. Bir tane burada, bir tane sağda, bir tane arkada, bir tane solda. dört çarpı ne demiştik alanla on iki x. on iki x kare. Şunu çarparsak yetmiş iki x kare. dört ile on iki çarparsak kırk sekiz x kare de buradan gelecek. Bunları toplarsak yüz yirmi x kare.
Bizden arasındaki farkı soruyordu. yüz altmış sekiz ve yüz yirminin arasındaki farka bakalım. Eksi yüz yirmi x kare. yüz altmış sekizden yüz yirmiyi çıkarırsak kırk sekiz x kare olacak aradığımız cevap. Aşağıda verilen her iki kutuda üçer adet cebirsel ifade alt alta yazılmıştır. Birinci kutudaki cebirsel ifadeler ikinci kutudaki cebirsel ifadelerle çarpılacaktır. Buna göre çarpımlar sonucunda oluşan cebirsel ifadelerden kaç tanesinin katsayılar toplamı sıfırdır? Arkadaşlar bunu gideceğiz bununla, şununla, şununla çarpacağız. Aynı şekilde bunu, bunu ve bunu, aynı şekilde bunu, bunu ve bunu çarpacağız. Ve onları dağılma özelliği kullanacağız. Daha sonra katsayılar toplamına bakacağız. Ve bunlardan katsayılar toplamı sıfır olanı bulacağız. Bakın bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bu ama çok uzayacak. Ben size daha pratik bir yöntem göstereceğim. Önce şunları bir yaz-, yazayım size. X eksi iki ile önce x eksi biri çarpacağız. X eksi bir. Daha sonra x eksi iki ile x artı ikiyi çarpacağız. Daha sonra x eksi iki ile x eksi üçü çarpacağız. Geçeceğiz x artı bire. X artı bir ile x eksi biri çarpacağız. X artı bir ile x artı ikiyi çarpacağız. Daha sonra x artı bir ile biz x eksi üçü çarpacağız. Son olarak x eksi üçe geldik. X eksi üç ile x eksi biri çarpacağız. Yine aynı şekilde x eksi üç ile x artı iki çarpacağız. Daha sonra x eksi üç ile x eksi üçü çarpacağız. Eğer ki biz katsayılar toplamını istiyorsak katsayılara tek tek bakmak yerine bilinmeyene bir değerini verebilirsiniz arkadaşlar. Bilinmeyen yerine bir koyduğunuz zaman siz orada katsayılar toplamını otomatikman hesaplamış oluyorsunuz. Gelin biz burada x yerine bir yazalım ve bu çarpımın sonucu sıfır olan değerlere bakalım. Bu şekilde arkadaşlar bizim işimiz daha kolay olacak. Şurada x yerine bir yazdığım zaman hepsinde x yerine bir yazacağım ve sıfır olanı arıyorum. X yerine bir yazdığım zaman hangisi sıfır verir? Sadece birden biri çıkarırsam sıfır verir. bir bir daha sıfır olur. sıfır kere bunu çarparsam sıfır olacak ve katsayılar toplamı sıfır olacak. O zaman ben neyi arıyorum? X eksi bir ile çarpılanları. Şu an bu x eksi bir ile çarpılmış. Başka bakalım şurada şu x eksi bir ile çarpılmış. X yerine bir koyduğum zaman burası sıfır olacak. Aynı şekilde bakın şurada da x eksi bir ile çarpılan var. Bunu da çarptığım zaman birden bir çıkarsa sıfır. sıfırdan bu sayıyı çarparsam sıfır olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, bakın şu ifadenin katsayılar toplamı sıfır olacak. Şu ifadenin katsayılar toplamı sıfır olacak. Bu ifadelerin katsayılar toplamı sıfır olacak. üç tanesinin katsayılar toplamı sıfır. Bunu bir kez daha tekrar etmek istiyorum. X yerine yani bilinmeyen veya bilinmeyenler yerine bir yazdığınız zaman otomatik olarak oradaki ifadenin katsayılar toplamını bulabilirsiniz. Aşağıda bir yüzlerinin alanları santimetre kare cinsinden ön yüzlerine yazılan küpler gösterilmiştir. Küpün bir kenarının ayrıtı A ise yüzey alan formülü altı A karedir. Buna göre A B uzunluğu C D uzunluğundan kaç santimetre fazladır diyor, soruyor. Şu uzunluğun bu uzunluktan ne kadar fazla olduğunu soruyor. O zaman bizim bunları tek tek hesaplamamız gerekecek.
Şimdi bunun ön yüzün alanı vermiş karekök doksan sekiz. Bunların hepsi birer kare olduğu için alanları karekök içerisine aldığımızda biz bir kenar uzunluğu bulabiliriz. kırk, bu kırk dokuz çarpı iki olduğu için yedi kök iki olarak çıkacak. Bu yüz çarpı iki olduğu için on kök iki olarak çıkacak. iki yüz seksen sekiz yüz kırk dört çarpı ikidir. Bu da on iki kök iki olarak çıkacak. Arkadaşlar algoritma kullanmak istemiyorum zaman geçmesin diye. Bu da yine doksan sekiz zaten bulmuştuk. yedi kök iki. Bu da yedi kök ikidir. Tamam, tüm ayrıntı uzunluklarını bulduk. Hadi gelelim A ve B'yi bulmaya. Şimdi şuradan şuraya kadar ne oldu arkadaşlar? on iki kök iki oldu. Farklı bir kalem alalım da hepsi birbirine karışmasın. Burası on iki kök iki oldu. Peki arkadaşlar şurası neydi? Bakalım şunun tamamını bulalım. Çünkü tamamından on iki kök iki çıkarırsam şu küçük mesafeyi bulabilirim. Çünkü A B dediği şuraya eşit olmuş olur. E bunun tamamı bakın şuradan şuraya kadar on kök iki. Şurada yazıyor. Buradan buraya kadar da yedi kök iki. Yani on yedi kök iki. on yedi kök ikiden on iki kök ikiyi çıkarırsam ne kalacak? beş kök iki. Şurası beş kök iki ise şu parça. O zaman A B dediğimiz aslında beş kök ikidir. Geçtik şuraya. yedi kök iki bunun tamamını bir bulalım önce beraber. yedi kök iki, yedi kök iki daha on dört kök iki. Tamam, on dört kök iki. Peki şurası kaçtı? on iki kök iki idi. Arasındaki fark bana neyi verecek? C D'yi verecek. on dört kök ikiden ben eğer on iki kök iki çıkarırsam C D uzunluğu da iki kök iki olmuş olacak. Evet, ne kadar fazlaymış arkadaşlar? beşten ikiyi çıkarırsak gördüğünüz gibi beş kök ikiden iki kök iki çıkarırsak üç kök iki fazlaymış. Aşağıda özdeş on iki dikdörtgensel bölgeden oluşan kenar uzunlukları üç A artı dört santimetre ve üç A santimetre olan dikdörtgensel bölge verilmiştir. Buna göre taralı dikdörtgenlerin alanlarının toplamının santimetre kare cinsinden cebirsel olarak gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Çözmenin birçok yolu var. Ben şu yöntemi kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bunlar eğer özdeşse şu parçaların hepsi birbirine eşittir. Toplamda kaç parça var? dört parça var. Tamamı üç A ise ben bir parçayı bulmak için ne yapacağım? üç A'yı dörde böleceğim. Yani şurası üç A bölü dörttür. Bunlar da aynı şekilde birbirine eşit. Bunlardan da üç parça var. üç A artı dördü üçe bölersem ben bir parçaya bulacağım. Burası da üç A artı dört bölü üçmüş. Alanı bulmak için ne yapmamız lazım? Kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekiyor. Yani üç A bölü dört ile ben üç A artı dört bölü üçü çarpıyorum. Şimdi bunu parantez almamız lazım. Önce paydaları çarpalım. dört kere üç on iki. üç A ile üç A'yı çarparsam arkadaşlar dokuz A kare artı üç A ile dördü çarparsam on iki A. Tamam, bunu yaptık. Bu bir tanesinin alanı. Elimizde ne kadar var? bir, iki, üç, dört tane var. dört tanesinin alanı için bunu dört ile çarpmamız dört ile çarpmamız lazım. dokuz A kare artı on iki A bölü on iki çarpı dört.
dört ve on iki sadeleşebilir. dördü dörde böldüm bir kere. on iki böldüm üç kere. Demek ki ben bu ifadeyi üçe bölecekmişim. Toplama işleminde paydayı bunu ve bunun altına ayrı ayrı yazabilirsiniz. dokuz a kare bölü üç artı on iki a bölü üç. Bu da sadeleşirse üç a kare artı bunlar da sadeleşirse arkadaşlar dört a bizim aradığımız cevap C seçeneği. Aşağıda uzunluğu beş metreden kısa olan bahçe duvarına aralarında boşluk kalmayacak şekilde birer sıra uzun kenarı on beş santimetre olan gri fayans ve uzun kenarı yirmi beş santimetre olan beyaz fayans duvarın dışın, başında ve sonunda boşluk kalmayacak şekilde parçalanmadan yapıştırılacaktır. Beyaz fayansların adedi on T L, gri fayansların adet fiyatı sekiz T L'dir. Buna göre bu işin maliyeti en fazla kaç T L'dir? O zaman biz ne yapacağız? En fazla olabilmesi için olabildiğince fazla bu fayanslardan yerleştirmeye çalışacağız. Ne demişti burada? on beş santimetre olan gri fayans ve yirmi beş santimetre olan beyaz fayans. Demek ki arkadaşlar şu on beş santimetreymiş. Bu da yirmi beş santimetreymiş. Bunlar hiç boşluk kalmadan bu duvarı eğer dolduruyorsa o zaman duvarın bir kenar uzunluğu on beşin katı ve aynı zamanda yirmi beşin katıdır. Yani on beş ve yirmi beşin ortak bir katı olması gerekiyor. O zaman on beş ve yirmi beşin eğer ekokuna bakarsak yetmiş beş çıkacak. O zaman duvarın bir kenar, yani duvarın uzunluğu yetmiş beş veya yetmiş beşin bir katı olması lazım. Peki kaç katını alacağız? Hemen şuradaki bilgiyi kullanalım. Duvarın uzunluğu beş metreden kısaymış. O zaman ben yetmiş beşin öyle bir katını alacağım ki beş metre yani beş yüz santimetreden kısa bir katı olması lazım. yetmiş beşin arkadaşlar kaçıncı katı? altıncı katı. Siz yetmiş beşi eğer altı ile çarparsanız dört yüz elli santimetre olduğunu bulursunuz. O zaman duvar en fazla dört yüz elli santimetre olabilir. Peki dört yüz elli santimetre olursa beyaz fayanstan ne kadar almam lazım? Gri fayanstan ne kadar almam lazım? Buna göre ben fiyatlarını belirleyeceğim. Şimdi dört yüz elli santim, gelelim önce bir beyazları hesaplayalım. Beyazların uzunluğu yirmi beş santim. O zaman dört yüz elli yirmi beşe bölmem lazım. dört yüz elliyi yirmi beşe bölersek arkadaşlar on sekiz tane beyaz fayans gerekiyormuş. Şimdi gelelim gri fayanslara. dört yüz elliyi bu sefer bir kenar uzunluğu on beş olduğu için on beşe bölüyorum. on beşe böldüğüm zaman bunun içinde otuz tane gri fayans gerekiyormuş. Artık fiyatlarını hesaplayabiliriz. Gri, gri fayans, pardon, beyaz fayansların fiyatı on T L'ydi. Beyaz fayansların fiyatı on T L'ydi. Ben on sekiz tane almışım. O zaman on sekiz çarpı ondan bu yüz seksen T L tutacak. Gri fayansların fiyatı ise sekiz T L'ydi. Biz otuz tane alıyorduk. Bir tanesi sekiz T L'si otuz tanesi sekizden çarparsak iki yüz kırk T L olacak. Peki toplam fiyatına bakalım. sekiz dört daha on iki, iki bir daha üç, bir de vardı dört. dört yüz yirmi T L tutacak. Cevabımız C seçeneği.
Karekök yüz sekiz eşittir A kök B olmak üzere A ve B sayıları birden farklı doğal sayılardır. A artı B toplamının alabileceği farklı değerler bir kağıda yazılıp kutuya atılıyor. Kutudan, kutudan çekilen kağıtta yazan sayının ondan büyük olma olasılığı kaçtır? A ve B'nin farklı değerlerini sorduğu sorularda arkadaşlar yüz sekizi algoritmadan, yani kökün içindeki sayı algoritmadan bence yazmanız lazım. yüz sekizi bir algoritma yöntemiyle e, asal çarpanlarına ayıralım. ikiye bölersem elli dört, ikiye bölersem yirmi yedi, ikiye böler, üçe bölersem dokuz, üçe bölersem üç, üçe bölersem bir. Nasıl yazabilirmişim? ikinin karesi, üçün karesi ve bir tane de üç şeklinde. Bu şekilde çözmek ise daha kolaylık sağlayacaktır. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı üç. yüz sekizi bu şekilde yazabiliyormuşuz. A ve B birden farklı doğal sayı demesi şu şekilde oluyor. Yani yüz sekizi eğer hiç kök dışına çıkarmazsak o zaman katsayı bir, içerisi yüz sekiz olur. Ama bizden birden farklı olmasını istiyor. O zaman tek tek bunları dışarı çıkaralım. Önce sadece ikiyi dışarı çıkaralım. Bakalım nasıl oluyor. iki dışarı çıkarsam içeride kalan üçün karesi çarpı üçtür. Yani dokuz çarpı üçten yirmi yedi kalır. üçü dışarı çıkaralım bu sefer. üç dışarı çıkarsa o zaman içeride kalan ikinin karesi çarpı üçtür. ikinin karesi dört, üçten çarparsam on iki. İkisini de dışarı çıkarırsam üçten iki altı olur dışarıda. İçeride sadece üç kalır. Şimdi A ve B'nin toplamına bakalım. Burası A, burası B. Beraber burada A artı B'leri inceleyelim. A artı B iki ile yirmi yedi toplarsam yirmi dokuz. Şurada üç ile on iki toplarsam A artı B on beş. Burada altı üç ile toplarsam A artı B ne olacak? dokuz. Benden neyi soruyordu? Kutuda çekilen kağıtta yazan sayının ondan büyük olması. Şu anda kutuda yazan sayılar arkadaşlar bunlar. Toplamda üç tane sayı kutuda yazılı. Ondan büyük olan sadece iki tane sayımız var. O zaman üçte iki ihtimalle ondan büyük sayı gelecek. Cevabımız A seçeneği. A B C D dikdörtgeninin uzun kenarı kısa kenarının beş katıdır. A K bölü K B uzunluğu üç bölü yedi ve A K E D dikdörtgeninin alanı kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre A K kaç santimetredir? Önce şu oranı şurada bir yerleştirelim arkadaşlar. Oranımız A K bölü K B. A K bakın üç ile orantılı, K B ile K B ise yedi ile orantılı. Demek ki A K üçün katı kadar bir sayı, üç K diyelim. K B de yedinin katı bir sayı. Şu anda bu dikdörtgenin uzun kenarı ne oldu? on K oldu. Bize burada diyor ki uzun kenarı diyor kısa kenarının beş katıymış. Şu on K buranın beş katıymış. O zaman neyin beş katı on K'yı verecek? iki K. Demek ki bunun kısa kenarı iki K'ymış. Şimdi bizden neyi sormuş? A K'yı. Biz burayı bulmaya çalışacağız. Ama nasıl? kırk sekizi kullanarak. A K E D. A K E D. Şu dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kareymiş. Peki ben bu dikdörtgeni nasıl bulurum? iki K ile üç K'yı çarparak. iki K çarpı üç K eşittir kırk sekiz. üç kere iki altı. K ile K'yı çarparsam K kare arkadaşlar altmış sekiz. Her tarafı altıya bölersek Pardon kırk sekiz. Burası sekiz çıkacak. Şimdi ben K'yı bulmak istiyorum. O yüzden her tarafı kök içine alıyorum. Buradan K ile karekök gitti. K eşittir. sekiz de dört kere iki olduğu için iki kök iki olacak. Biz neyi istiyorduk? üç K istiyorduk. üç K'da artık K'yı iki kök iki olarak biliyorum. K'nın yerine iki kök iki yazacağım. üç çarpı iki kök ikiden cevabımız altı karekök iki olacak. Alanı altı yüz metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bahçeye alanı bahçenin alanının iki bölü beşi büyüklüğünde kare şeklinde bir havuz yapılmıştır. Bahçenin kenarları metre cinsinden tam sayı olduğuna göre bahçenin çevresini alabileceği en büyük değer kaç metredir? Tamam, şimdi bu e, tamamı, şu bahçenin tamamı altı yüz metrekareymiş. Havuz ise bunun iki bölü beşi kadarmış. O zaman bir havuzun başlangıçta bir alanını hesaplayalım. altı yüzün iki bölü beşini alıyorum arkadaşlar. İsterseniz bunları sadeleştirirsiniz. Ben çarpacağım. E, altı yüzden iki çarparsam bin iki yüz bölü beşten arkadaşlar iki yüz kırk metrekare çıkacak. Şu anda bu havuzun alanı iki yüz kırk metrekare. Peki havuzun bir kenarı ne olacak? Havuz kare şeklinde. E, karenin alanını biz kök içine aldığımızda bir kenar uzunluğunu bulabiliyorduk. O zaman şurada yapalım. iki yüz kırkı kök içine alalım ve bakalım karenin bir kenar uzunluğu hangi iki tam sayı arasında? Çünkü tahmin yapacağım ben. iki yüz kırk arkadaşlar, iki yüz kırktan bir küçük tam kare iki yüz yirmi beştir ki bu da on beşin karesidir. iki yüz kırktan bir sonraki tam kare iki yüz elli altıdır. Bu da on altının karesidir. Demek ki iki yüz kırk on beş ile on altı arasında bir sayı. Bahçenin bir kenar uzunluğu on beş ile on altı arasında bir sayıysa demek ki as, pardon havuzun, özür dilerim. Havuzun bir kenar uzunluğu on beş ile on altı arasında bir sayıysa demek ki bahçenin bir kenarı ne olacak? on beşten büyük olmak zorunda. Bunu tespit ettik. Şimdi bu alan nasıl bulunmuş? Bu bahçenin alanı. Kısa kenarla uzun kenar çarpılmış bulunmuş. O zaman ben öyle bir şey vereceğim ki on beşten büyük bir sayı vereceğim. Ve çarpıldığı zaman altı yüz verecek. Yani altı yüzün çarpanlarından birisi on beşten büyük olmalı. Bakın arkadaşlar, altı yüzün on beşten büyük ilk çarpanı yirmidir. Bize alabileceği en büyük değer sorduğu için biz on beşten sonraki ilk büyük değeri almamız lazım. Yani gitgide birbirinden uzaklaşmamalı sayılar. Hemen e, ilk bulduğumuz değeri yazmamız lazım. altı yüzün ilk çarpanı yirmidir. Biz yirmi ile otuzu çarptığımız zaman altı yüz verir. O zaman diyeceğim ki kısa kenar yirmidir. Şu kısa kenar yirmidir. Bu şekilde en büyük değeri çıkacak. Uzun kenarda nedir? otuzdur. Şimdi çevresine bakalım. otuz, yirmi daha elli arkadaşlar. Şunların toplamı da elli olacak. O yüzden elli ile iki çarparsak çevresi en fazla yüz metre olabilir.
Ali yeni aldığı kitabı okumak için bir yöntem uyguluyor. İlk gün kitabın yarısını okumaktadır. Ertesi gün kitabın kalanının yarısını okumaktadır. Bu şekilde kitabın her gün kalan kısmının yarısını okuyarak devam etmektedir. on ikinci günün sonunda geriye okunmayan iki üzeri altı sayfa kaldığına göre kitap toplam kaç sayfadır? Eğer ki sürekli okuduğunun, okumadığının yarısını okuyup ekliyorsa biz sondan başa doğru çözmeye çalışalım. Bu iki üzeri altı sayfa kalmış. on ikinci günden bahsediyorum şu anda. O zaman iki üzeri altı sayfa kalmışsa demek ki on ikinci gün iki üzeri altı sayfa daha okumuş. Yani iki üzeri altının iki katı. O zaman on birinci gün bu ifadenin de iki katı. Çünkü bu artık e, okudu ve okumadığıdır. O zaman on birinci günde bunun iki katı kadar okumamıştır. O zaman bunun da iki katını alacağım. onuncu gün aynı mantık bunun için de geçerli. Tekrar iki katı, tekrar iki katı, tekrar iki katı. Ta kaç güne kadar? on iki güne kadar. Tam on iki defa iki katını almam lazım. Şöyle nokta nokta koyalım. on iki tane. Peki on iki tane ikinin çarpımı kısa olarak nasıl yazılır? iki üzeri on iki olarak yazılır. Çarpı bir de burada iki üzeri altı var. Tabanlar aynı. Üstleri toplarsak iki üzeri on sekiz sayfaymış bu kitap. Emre marangoza gidip belirli bir ücret ödeyerek tanesi sekiz T L olan özdeş küp şeklindeki tahtalardan yeterli sayıda almıştır. Bu küp şeklindeki tahtaların her birinin kalınlığı iki çarpı on üzeri eksi üç santimetredir. Şu küpten bahsediyor. Tanesi sekiz T L. Emre aldığı tüm kare tahtaları aralarında boşluk kalmayacak şekilde üst üste koyarak yüksekliği beş santimetre olan kare prizma şeklinde bir yapı elde etmiştir. Şu yapıdan bahsediyor. Yüksekliği beş santimetre. Emre aynı ücret karşılığında tanesi beş T L olan özdeş daire şeklindeki tahtaları alıp aralarında boşluk kalmayacak şekilde üst üste koysaydı bu yapının yüksekliği kaç santimetre olurdu? Yani üst üste şunlardan koysaydı yapının yüksekliği ne olurdu? Ne yapmamız lazım? Bizim yapmamız gereken şey şu. Önce bu küplerden bir kere ne kadar almış? Onu bulmam lazım. Toplamda kaç tane var? Toplamda kaç tane olduğunu bulursam bunu fiyatla çarpıp toplam küplere verdiği parayı bulurum. E, küplere verdiği parayla silindirlere verdiği para aynı olacak. Ben o fiyattan yola çıkarak kaç tane silindir almış onu bulurum. Daha sonra bu kaç tane silindir üst üste gelirse hani toplam uzunluğunu bulacağım. Kaç tane ise çarpacağım bunu. Başlayalım. Planımı kurdum. Şimdi soruya geçelim. Ben bunlardan kaç tane olduğunu bilmiyorum. Diyelim ki x tanesi üst üste konulmuş olsun. X tanesi üst üste konulup neyi veriyor? beş santimetre veriyor. Bunun bir tanesi iki çarpı on üzeri eksi üçtü. O zaman x tanesi ne olacak? iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı x olacak. Bunların toplam uzunluğu beş santimetre.
Şimdi her tarafı iki, iki çarpı on üzeri eksi üçe bölersem x'i bulurum. iki çarpı on üzeri eksi üçe bölelim. Şurada iki çarpı on üzeri eksi üçe böldüm. Bunlar sadeleşti. X eşittir. Şimdi burayı biraz düzenlememiz lazım arkadaşlar. Şu biz ne yapabiliriz? Ee, buradan evet, eksi üçü yukarı artı üç olarak gönderebiliriz arkadaşlar. Artı üç olarak gönderirsek beş çarpı on üzeri üç bölü iki olacak. Bu da arkadaşlar bin demek. beşi de bin ile çarparsak şöyle beş bin bölü iki olacak. beş bini de ikiye bölersem iki bin beş yüz tane küp almış demek. Ben şimdi bunu buldum. Şimdi fiyatı hesaplayalım arkadaşlar. Bir tanesi sekiz T L'ydi. Bakalım iki bin beş yüz tanesi ne edecek? iki bin beş yüz çarpı sekiz, sıfırlarımızı yazalım. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere iki on altı, dört elde yirmi. Bakın yirmi bin T L bunlar tutmuş. O zaman bunlarla yirmi bin T L tutmuş. Çünkü eşit olduğunu söylemişti. yirmi bin T L tutmuş. Bir tanesi beş T L'ydi. O zaman kaç tane alırsam yirmi bin T L tutar? Ne yapalım? yirmi bini beşe bölelim. yirmide beş arkadaşlar dört defa, şuradaki üç tane sıfırı da yanına atıyoruz. Gördüğünüz gibi bundan da ne yapmış? dört bin tane de silindir almış. dört bin tane. Bunun bir tanesi beş çarpı on üzeri eksi üçtü. O zaman dört bin tanesi ne olacak? dört bin çarpı dört bin çarpı beş çarpı on üzeri eksi üç olacak. Yani bunları çarpmam lazım. Burayı bir düzenlemek istiyorum. dört bini dört çarpı on üzeri üç olarak yazabiliriz. üç tane sıfır olduğu için. Çarpı, şimdi bunun bir kenar uzunluğu ya da yüksekliği diyelim. beş çarpı on üzeri eksi üç. dört kere beş yirmiyi verecek arkadaşlar. on üzeri eksi üçten onu çarparsam eksi üç ve artı üçün toplamı on üzeri sıfır olacak. on üzeri sıfır da bir demek. yirmi kere birden cevap yirmi santimetre. Arkadaşlar DÜZCE MEB'in soruları bitti. Bu dersimizin de sonuna geldik. Matematiğe çalışın, iki kat matematiğe çalışın.